Merhabalar sevgili Kova burçları. Şimdi bu videomuzda Haziran ayının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorum haftalık burç yorumları yapıyordum ama ilk defa bu ay e, aylık bir burç yorumuna e, karar verdim. Fakat bu kararımı değiştirebilirim. Çünkü neden? E, hali hazırda Merkür Retrosu'ndayız. Dolayısıyla hem e, Haziran ayında da bir e, birkaç böyle e, planım ve projem vardı. Dolayısıyla e, hem ondan dolayı hem de retroda bir denemek istedim. Tabii ki bu anlamda sizin de yorumlarınız bizim için, e, benim için çok önemli. E, eşdeğer gideceğim. Sizin yorumlarınızda, isteklerinizde e, kendi e, planlarımı e, bir şekilde orta yolu bulacağım inşallah ve o şekilde devam edeceğiz. Değişebilir yani bu durum. Şimdi sevgili Kova burçları, bir ve altı Haziran, yani Haziran ayının ilk haftası. Çünkü ilk hafta otuz bir Mayıs pazartesiyle başlıyor. Fakat otuz bir Mayıs'ı ben geçen haftadan yorumlamıştım. Güzel bir açı var. Unutmayın lütfen, onu da izlemediyseniz izleyin. Ve bir Haziran itibariyle altı Haziran'a kadar ilk hafta Venüs'ün Yengeç Burcu'ndaki seyahatiyle haftamıza başlıyoruz. iki Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu sizin altıncı evinize geliyor. Yani çalışma temponuzun artacağını söyleyebilirim. Rutin hayatınızı güzelleştirmek ve düzenlemek isteyebilirsiniz. Sağlıkla alakalı problemler, sorunlar varsa hem sizde hem de ailenizde e, burada şifa süreci başlayabilir. Yine evcil hayvanlarınızla alakalı güzellikler, şifalar, hastalarsa eğer başlayabilir. E, kendi maddi kazançlarınızı arttırmak için çok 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 şanslı bir ay. Neden? Venüs Yengeç'e geçiyor. İkinci evinizde Jüpiter var bir derece balıkla. Ee, oradan güzel bir kontak kuruyor. Bu inanılmaz bir bereket demek. Bu inanılmaz derecede güzel bir şans demek. Lütfen değerlendirin. Yani nasıl değerlendireceksin? Şimdi insan diyor ki nasıl değerlendireyim? Değerlendireceğim, nasıl değerlendireceğim? Yani işim belli, maaşım belli diyor olabilirsiniz ama artık yani belki planlarınız var, ek bir e, düşünceniz var. Hani bunları yapın. Hani planlarınızı böyle aman olmaz, aman tutmaz diye rafa kaldırmayın bu ay. E, bakın çok şanslı. Lütfen o Jüpiter'in transitini değerlendirin. Zaten bu bir fragman. Jüpiter biliyorsunuz iki bin yirmi ikide tam olarak Balık burcuna geçecek ve ikinci evinizde seyahatine başlayacak. Çok çok daha güzel paralar kazanacaksınız e, diyebilirim. Bu hafta e, biraz içe dönük olabilirsiniz. Değerlendirme yapmak, çözüm odaklı olmak e, bu hafta için önemli olacak sizin için. üç ve dört Haziran ilişkiler, para ve rutin hayatınızın düzeni için çok şanslı günler. Fakat beş ve altı Haziran için biraz temkinli olmanızda fayda var. Çünkü yalan, hayal kırıklığı ve iletişim problemleri gündemde olabilir o iki gün beş altı Haziran'da. Gelelim şimdi ikinci hafta, yani yedi Haziran ile on üç Haziran arasına. Bu hafta önemli, on Haziran güneş tutulması olacak. İkizler Burcu'nda, bu sizin beşinci evinizden alacağınız bir etki olacak. Şimdi burada E, bu tutulmada Merkür retro ve bu e, ışıklar Güneş ve Ay Merkür'le kavuşum, retro Merkür'le kavuşum. Şimdi bu tutulmalar arkadaşlar, Ay ve Güneş tutulmaları kadersel, karmik olaylardır. Yani e, işte yeni ay ve dolunaylarda diyoruz ya, rutin hayat işte on beş gün on günlük süreçlerle bizi etkiler, biz karar veririz, e, ondan sonra ya da e, ne bileyim başlatırız ya da bitiririz gibi. Şimdi bu tutulmalar daha karmik, daha kadersel. Yani e, senin yapamadığını ya da o an gerekli olanı e, gökyüzü kadersel bir şekilde meydana getiriyor ve sen ona uymak durumunda, hani başlatmak durumunda ya da sonlandırmak durumunda kalıyorsun. Şimdi beşinci ev çocuklar, beşinci ev flört, aşk, eğlence, hobi, ee, yine parayla da alakalıdır beşinci ev. Yatırım, işte borsa, şans oyunları vesaire, bunlarla da alakalıdır. Ee, yani burada Merkür de retro olduğu için geçmişten gelen bir şey, geçmişle bağlantılı bir haber alacağınızı söyleyebilirim. E, bu aralar sizi çok fazla eski aşklar, eski ilişkiler arayabilir, siz arayabilirsiniz, buluşmak isteyebilirsiniz ama lütfen dikkat. Çünkü Merkür retrosunda gelen sonra gider. E, dolayısıyla tavsiye etmiyorum ama tabii ki natal haritanız detaylı incelenmeli. Belki de detaylı incelendiğinde o Merkür retro öyle güzel açılar kuruyordu ki sizin haritanıza. Ee, olumlu olabilir ama yine de genel bir bilgi olarak baktığımız zaman arkadaşlar Merkür Retrosu'nda çok da fazla eski ilişkide yeni ilişkide başlanmasını önermiyoruz ama sizin gündeminizin bu konularda yoğun olacağını söyleyebilirim. Bir kısmınız bu konuyu daha çok çocuklar üzerinden yaşayabilir ya da hobileri üzerinden yaşayabilir. İşte bir hobim vardı, ee, bu Merkür Retrosu'yla ve tutulmayla beraber açığa çıktı, tekrar gündeme geldi. İşte hobimi e, mesleğe dönüştürdüm ya da işte ne bileyim e, nasıl olabilir? Yaratıcılığımı arttırmak adına işte bir kursa gittim vesaire. Hani bu tarz konular olabilir. Dediğim gibi flört, aşk, çocuklar ve bu konular gündemde olacak ve bir e, ciddi karar alacaksınız. Bak çok ciddi kararlar aldırtırır bu tutulma. Mesela çocuk sahibi olmak, buna karar verebilirsiniz. Ya da varsa işte onlarla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Kendinizle, hobilerinizle ilgili. E, Mars da bu hafta bakın sizin burcunuza geçiyor on bir Haziran'da. E, Aslan burcuna geçiyor. Pardon, bu hafta Aslan burcuna geçiyor. Sizin karşıt burcunuz oluyor. Kusura bakmayın. Dolayısıyla ilişkiler çok da yoğun gündeminiz olacak. Çok fazla sosyalleşeceğiniz bir döneme giriyorsunuz bakın bu tutulmayla beraber. Gelelim şimdi üçüncü hafta, yani on dört Haziran ile yirmi Haziran arasına. Şimdi bütün bir iki bin yirmi bir yılına damgasını vuran Satürn-Uranüs kare açısı bu hafta on beş Haziran'da yine aktif. Demek oluyor ki kolektifi etkileyen bir açı bu. Yani insanlık olarak, e, dünya olarak o on dört, e, tabii on dört, on beş, on altı Haziran, hatta on üç Haziran, on üç, on dört, on beş, on altı Haziran, on yedi Haziran'da çok önemli olaylara tanık olabiliriz. Ne gibi? Deprem riski var arkadaşlar. Aynı zamanda e, para piyasaları, özellikle de elektronik paralarla alakalı gündemler, engellenmeler, kısıtlanmalar, mücadele, özgürlüğün kısıtlanması açığa çıkabilir. E, arsa, toprak e, gibi konular ya da işte doğa olayları, doğal afetlerle ilgili konulara tanık olabiliriz maalesef.
E, fakat bireysel olarak sizi de etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Kökten bir dönüşüm için. Önce engellerle ve kısıtlamalarla mücadele ettirir sizi bu açı. Lütfen Satürn ve Uranüs kare açısı evet kolektifte belki bir şekilde e, tabii ki faydamız olduğu kadar olabilir. Fakat e, zaman zaman e, izlemek durumunda kalıyoruz bazı şeyleri. E, ben mesela YouTube kanalımda böyle etkin bir şekilde video paylaşmaya Satürn-Uranüs kare açısında başladım. Yani e, kendimi bilerek o açıda mücadeleye soktum. Yani demek istediğim şu: mücadele. E, o engellenmişlik hissini mücadeleyle aşabilirsiniz. E, bunu da söylemek istiyorum. İş, kariyer, ev, yuva konularında birazcık sizi zorlayabilir. Mücadeleye zorlayabilir. E, maddi konularda ve iletişimde de aynı şekilde. Gelelim son bir buçuk haftaya Haziran'ın yirmi bir ve otuz Haziran arasında. Bu hafta yirmi dört Haziran Oğlak Dolunay'ın etkisi altında olacağız hep beraber. Bu dolunay sizin iş ve çalışma hayatınız konusunda ve maddi konularda önemli kararlar için destekleyecek. Neden destekleyecek? Çünkü bu dolunayda Jüpiter ışıklara olumlu açı kuruyor. Fakat şimdi ne demek istiyor bu olumlu açı? Önce iki türlü bahsedeyim. Der ki bu olumlu açı Jüpiter'in, e, aldığın kararda, bu bahsettiğim işte iş, kariyer ya da maddi konularda, çalışma hayatı konusunda aldığın kararlarda destekleniyorsun. Yani bu aldığın karar büyüyecek, genişleyecek, seni de büyütecek diyor. Fakat e, madalyonun diğer tarafına baktığımız zaman gölge tarafını çalıştırırsanız bu miskinlik, tembellik, kibir, ego, büyüklenme, kendini olduğundan daha büyük görmeyi de beraberinde getireceği için lütfen bu dolunayı ve Jüpiter'in bu güzel desteğini es geçmeyin. Ee, güzel kullanın yani. Ee, kararlarınızda e, mücadelenizi lütfen elden bırakmayın. Rahatlık, tembellik, miskinlik yapmayın ve e, şöyle bir aynaya da döndürüp kendinize bakın. E, gerçekten ben neyim, nereden geldim, ne düşünüyorum, ne istiyorum gibi. Çünkü hepimizi etkileyecek. Hepimiz kendimizi hangi ev konularındaysa o ev konularını çok böyle büyük e, ve kibirli görebilme ihtimalimiz var. Şimdi yine bu dolunayla beraber beklemediğiniz bir yerden mucize gibi bir para gelebilir size. Çünkü Jüpiter nereden geliyor? İkinci evden. Ya da mucize gibi bir ilişki, o da olabilir. E, ilişki için de destekliyor. Bakın iş, kariyer ve maddi konular için de destekliyor. Gündeminize göre. E, terfi bile alabilirsiniz e, çalışıyorsanız. Şimdi gelelim yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Haziran ile yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Haziran sizin için şanslı günler. İlişkiler, iş ve para yönünden. Ve yirmi altı Haziran itibariyle Merkür de artık düz hareketine geçeceği için e, şansınız daha da artıyor. Yeni tanışmalar, sosyalleşmeler, ilişkiler, çok böyle yoğun gündeminiz olacak. Temmuz'a adeta bomba gibi gireceksiniz sevgili kovalar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İnşallah bu ay size hayırlara vesile olsun.